Merhaba arkadaşlar. Bu oyunumuz neydi lan bunun ismi? Unuttum ya. Ha, In the M P K Driving üçte herkes hoş geldi. Şimdi arkadaşlar bunda oynayacağımız, valla ben ne biliyorum ne oynayacağız. Motor alacağız. Polis peşimize takılacak. Bir sürü şey yapacağız. Ne yapacağız ben de bilmiyorum. Hadi direkt oyuna girişeceğiz. Hadi. Ha, başladık. He, şimdi arkadaşlar burası silah. Kamera dünyayı yavaşlatan bir şeymiş. Oğlum çıksana mal oğlum mal. Ana. Bu oyunu oğlum gerçek yapmışlar lan. Gerçektir bu. Baksanıza resme. Evet neyse. Çıkalım üst kata. Ne varmış üst katta? Oo, benim için spor aleti yapmışlar. Atla merdivenden. Allah. Allah sen bana yersin. Sen daha merdivenden yürümeyi bilmiyorsun. Kafam kırıldı be. Zıpla aslan. Şimdi bu arabanın ismi nedir? Koyacağım tamam. Şimdi biz bu arabaya binip de ne yapacağız? Dur bir tane numara kafadan atayım. Bunu hakikaten bir İsrail'in şeyini yapar mı? Bakalım ne işe yarıyor. Amerikan servis. İngilizce bilmediğim için. Aa, havuz hep yüzmek istemişimdir. Lok. Lok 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 lok. Oo, deniz harika. Ulan ne yapsın? Yine yavaşlattım. Evet. Çık bundan çık. Atla yine. <laughs> Öyle başka bir kafadan numara atak ya. seksen bir yok dokuz dokuz bir bir yapsak ne oluyor? Ben ne bileyim. dokuz yok dokuz bir bir ne yok dokuz dokuz bir bir ne eşit ne C böyle yapalım. Uy, Ferrari mi? Aha. Kafadan attım, Ferrari çıktı. Bakın uş. Aman tanrım, yakıyor bir de. Dur siyah yapalım. Woo! Oğlum arabaya bak, arabaya. Zenginlerde olmayan araba bende var. Çünkü ben de zenginim. Evet, atlayalım arabamıza. Bu ne işe yarıyor? Hadi C dörtü alalım. C dört mal oğlum al. Al şunu al. Tamam, Ferrari'ye hiçbir zarar gelmesin. Evet, sen burada kal. Ve içi nasılmış? Oo, içi nasılmışlar. Çık bakalım. Drift'e çektim. Bu mavi ev nedir? Gidelim buraya da bir bakalım.
Uş. Bugatti ya ya. Önümde var mavi. Tamam hadi karakola girdik. Allah. Arkadaşlar ben bunu çok iyi süremiyorum. C G numarasını Allah'tan biliyorum. C G sürerim ben. Ama güzel drift atıyor ha. Hoş yaptı. Evet. Şimdi. Ana burada askerin elbisesi var. Benim de elbisem. O zaman kıskanıyorum bunları. Çık lan şu duvardan. Çık. Mal oğlu mal. Atla. Gördünüz nasıl takla attım. Tabii benim eşekliğim. Ben atmadım. Bu olmaz. O dövme güzelmiş. Bu da olmaz. Bu da güzel değil. Oğlum zaten bunu giydik ya. Ha bu olur. Ha bu da olur. Şapka takalım. Şimdi insan cana girelim şuradan. Çık lan duvara. Polis bakmıyor değil bana. Allah. Aha valla ben yere. Evet. Girdik içine. Ana. Oğlum karakol nerede? Karakol nereye kayboldu? Nerede? Valla ben daha yeni çıkmadım. Allah Allah. Benim oyuncu eşektir arka takla. Evet. Ha polis de bize bakıyor. Yo ben antrenman yapıyorum, antrenman. Biliyor musun? Bak mesela. Ah ben nereye gidiyorum? Bak mesela duvara yumruk attım. Gördün? Ay elim kırdı. Evet görüyorsan. Şimdi. Ne yap yapıyorsun lan? Bende de var. Sende bu var. Oğlum zaten adamdaki de buymuş. Bak bak sen böyle kafana göre sıkabiliyor musun? Bak bende bu da var. Sende var mı yoksa sen fakirsin. Bak bende bu da var. Bak bende bu da var. Bak bende bu insanın üstüne yapışan da var. Deniyor. Ha tamam deniyor. Bak dene dedim deniyor. Tam ayağının üst, tam da ayağının şurasında. Ha yes tamam. Tamam. Alsana telefonu. Telefonu alamıyorum.
Ana öldü. Ana. Ana telefonu da alamıyorum neyse. Benim içeride de kimse yok. Bir kişi vardı, o da gitti. Benim suçum yok. Ben bir şey yapmadım. Benim telefon elimdeymiş ya. Allah Allah, oyun baga girdi. Neyse artık. Bizi bir tane Coşkun'un oğlu yakalar. Arabayı da süremiyor. Oh ne boku yediksek. Aha. Aha ona telefonu çıkardım ben. Aha sağ ol telefonum. Kurban olurum sana. Evet. Pata pata pata. Sürelim arabamızı. Şuradan biraz dönelim değil mi? Puh! Allah belanı versin. Puh. Puh! Evet. Şimdi arkadaşlar. Gidiyorum. Yani o haydi. Benimki daha güçlüdür bak. Puh! Sahile gidelim. Aa Bugatti gelirsen yarışa. Bassana mal. Bey geçerdi. Evet. Şimdi bununla bu güzel arabamıza oğlum hızlı gidiyor ha. Ee, şimdi şuradan bir güzel cana hop. Ben nasıl bindim? Benim ölmem gerekirken. Evet. Ha bir de arkadaşlar birisi demişti on yapınca bir şey geliyormuş. Ne? Ananı sikeyim, bu ne? Ana! Ana kaç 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 kaç. Bu ne lan? Ayak. Karın. Burun. Yarrak. Bu ne lan? Eee evet tımbılak. Hemen öldü. Dur yine alayım. Ben şurada yine uzaktan yapayım. Ya belli olmaz ki bu. Ya gel. Aha Allah üstüme geliyor. Allah. Allah. Aman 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 aman. Yara bak lan. Aman kan kan. İnsafsız köpek. Abi ben sana yapmamıştım ha. Ama ben tuşlar bir türlü basmıyor. Göt korkusundan gidemiyor.
Koş koş. Koş Allah arkadaşlar. Valla katil peşimdedir, ben size diyeyim. Baba. Aa, aa. Geliyor. Ha geliyor. Geliyor lan geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Ay, ya, geliyor. İmdat. İmdat. Tane sapık peşimde. Babası coşkuna uğramıştı. Allah. Vurdu gerizekalı. Tabii geri. Aha ne yapıyor bu? Bak ne yapıyor. Yarrağına vursak ne oluyor? Ay öyle bir de suya girmem ben. Baksanıza arkadaşlar, sikini suya koy yıkı. Sen sikini. Woo, woo. Ay bir de altı yapınca bir şeyler oluyormuş. Bakalım. Orada her şey de oluyor. Allah'ım! Ne Allah! Ya! Allah fil! Bakın tipine. Ana. Ne oldu lan sana? Öldün mü? Ha, tamam. Hadi bunu yapalım bakalım başın. Aha beş. beş. Neyse tamam. elli üç yaptıktan ne oluyor? Bu ne lan? Kafamın üstünden geç. Aman tanrım! Ay! Kaç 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 kaç! Allah geldi. Oğlum bana bak, benim adım gerizekalıdır. Aha, uy, oğlum da. Bakın. Ana bu beni değil. Abi. Neyse. Oğlum ne oldu az önce? Yaşıyor mu bu? Aha kayboldu. Ha gitti tamam. Oğlum ne oldu öldü? elli bir yapar. seksen bir ne lan? elli bir yapar. Allah'ım inşallah bir şey olmaz. Güzel bir şey. Buna, ana bak bunun güzel ayakları var. Ben bunu birisine ani sim T-Rex. Ya! Ya! Kaç lan, herkes kaçsın. Vallahi bunu Anam! Allah! Anam ne oldu bana? T-Rex'in saldırısına uğradım. Aman tanrım, T-Rex bana tecavüze uğrattı. Arabamı yemesene. Aa, arabamı ye. Çok duygulandım.
E e e e e e Ulan arkadaşlar tövbemi de şey yapmam ha. Evet. Hatta koruyucumu arabama. Allah'tan neyse başka bir dünyası yok. T-Rex bildiğimiz bir hayvan. Bakın bunun içi nasıl? Oo, bunun içi güzelmiş ha. Buldum. Şimdi ben bu T-Rex'i ee, kaçtı numarası? Heh, elli iki tamam. Çağırdık. Bak ayaklarından tanırım hemen. Bu ne be? Sen nasılsın be? Bu ne lan? Aman saklan. Saklan vallahi bu bizi siker saklan. Aa, arabamı görmedi neyse. Ulan vallahi bu beni bir tutsa var ya şak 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 şak. on dört kere şak şak şak. Pıtı pıtı pıtı. Evet lan ben hayır. Hayır bak burası benim evim. Hayır. Hayır. Lan! Oğlum benim evime girmek isteyen öldürürüm ha. Orasına geliyor. Orası bu çocuğu geliyor. Abi ben yanlış oldu. Yanlışlıkla oldu. Vallahi yanlışlıkla oldu. Allah Kur'an çarpsın yanlışlıkla oldu. Ananı sikeyim. Evet arkadaşlar şimdilik bu kadar. İkinci videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.